Dolaştım sokaklar.
Aslını inkar eden kafirdir. Marmaris'te yaşayız. Dünyanın en güzel yerinde. Kimi para kimi mal derdinde. Turunca varmadan Sarı Mehmet koyunda. Bir duble içmekten sonra ne yapan parayı? Kimi villasının, kimi arsasının içinde, kimi dükkan, kimi apart peşinde. Yalancı arkasından, kayığın içinden, denize sıçmaktan sonra ne yapan parayı? İzmardi, lapayı, mercanı, ispereyi, kefali, laozu, palamudu, ıskarozu, sokkanı, gullizi, malacı, gelinciyi, tutup da yemekten sonra ne yapan parayı? Kadırgayı, çiftliği, bozuğu, serçeyi, yılancı, derezi, semitçi ikinciyi, koy koy bu cennet güzelliği, gidip de görmekten sonra ne yapan parayı? Sarı Mehmet'e bir duble içemeden, kayığın kıçından denize sıçamadan, ıskarozun taş kebabını yemeden öldükten sonra ne yapan parayı? Götüren mi var? Yaşa. Yaşarsan anı olur, uyursan rüya görürsün. Ben hiç rüya görmedim.
Gitme gitme el.